Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen yüzü Hande Erçel'in setten yepyeni ortaya çıkan fotoğrafını paylaşıyoruz. Fanları ile birlikte çektirdiği fotoğraf bugün Instagram'da paylaşıldı. Ben de tabii ki görür görmez anında sizlerle paylaşmak istedim. Aslında bugün cumartesi ve tabii ki Sen Çal Kapımı dizisinin yayın günü. Fakat bugün dizimiz yayınlanmayacak arkadaşlar. Çünkü koronavirüs nedeniyle sete ara verildi ve gelecek hafta sezon finaliyle ekranlara veda edecek. Sonra ise Haziran başında yeni sezonu ile Fox TV ekranlarında olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.